Şimdi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Biraz hastayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz troll map geldi yine. Böyle burada nasıl birinci olunur onu göstereceğim. Ya nasıl daha hızlı kupa kasılır onu göstereceğim. Onun için siz büyük ihtimalle atıcıları alacaksınız. Ben bunu El Primo'yu ta 20 rütbede 22 rütbeye çıkardım. Gerçekten şu aksesuar olması lazım ama. Göktaşı kuşağı aksesuarı olması lazım. Başlayalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi ama yanınızda sakın şey olmasın. Yani aksesuar şey olmasın. Colt bana vurma. Hadi bir Colt'u öldürün ya. Bu arada Surge tehlikeli. Işınlanması var aga. Hadi Colt. Helal. Aga göstereceğim birazdan. Çok hızlı kupa kasılıyor gerçekten. Bu troll ben çok sevdim ama ortada durarsanız sıçıyorsunuz. Yani onun için kol alıp bir yere aksesuar olması lazım. Ay çakal. Anı satayım. Şaka maka öldürecek, şaka falan dedik de. Evet aga. Bekleyeceğiz böyle. Sonra kupa kasma yerine geldiğinde 5 lira falan olduğunda kasacağız. Bakın. Hadi. Çift hesaplara düşsün, geliyorum. Arkadaşlar 3. sıraya geldi ama onların barajını açmayacağım çünkü bana denk gelebilir. Açacağım ya da şöyle Jack'e vuralım. El Primo, El Primo. Benim gözümü kara çıkar mı? Allah belanızı versin. Alamadık. Neyse, gerçekten çok hızlı oluyor. Arkadaşlar ben de şimdi şey almak istiyorum. Bir de burada şey de çok işe yarayabilir. Ne olabilir, ne olabilir? Surge'ünüz varsa ışınlanması çok işe yarayabilir. Colt da ama şu gümüş mermi o çok işe yarayacak. Ben Colt'u direkten bir rütbe yaptım. Yani gösteriyorum hemen. Ah, ortada doğmadık. Güzel atıcı. Atıcı var aga. Atıcı. İnşallah bana sıkmaz. Bo. Tamam, sıkıntı değil. Atıcı, yanınızda atıcı olmadığı sürece arkadaşlar şey olmuyor. Yani yalnız atıcı olmadığı sürece güvendesiniz oluyor. Şöyle şuraya bula, herkes bula sıkıyor. Çünkü Allah'tan ben burada doğmadım, yoksa ağzıma sıçarlardı. Hadi bul, öldü. Bul %100 öldüm. Yani bunun bir de ortada doğma avantajları var. Allah belanı, emzik reis. Hadi ya.
8 bit. 8 bit. Dur lan. Alacak. Aldım. Alacağı belliydi zaten. Evet, ben kolu direkt 500 şey yaptım gördüğünüz gibi. Çok çabuk oluyor. Hemen diğer karakterimize geçelim. Diğer bir karakterimiz de arkadaşlar Dynamike. Büyük ihtimalle herkes Dynamike alacak. Ben de bir Dynamike alacağım. Bu arada aksesuar açılmak üzere. Şuradan 1000 altınım olsaydı alırdım da alamayacağım. Diğer sezonu belki alabilirim. Neyse, hemen başlayalım Dynamike'la da maçımıza. Bir de ben bu karakteri yorumlara yazacağım. Hangi karakteri seçeceğinizi. Allah, Tik geldi. Tik sıkıntı aga. Tik sıkıntı. Tik sıkıntı. Tamam. Sıkıntı bitti. Lu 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 alın aga. Ben şu an sıkıntı bir yerde doğdum. Daha bir yerde doğ. Aha, Dynamike. Aga bana sıkma. Bana sıkarsan şerefsizsin. Tamam. Onu aldık öyle. Şu Barley'i atmak istiyorum. Yok, atamadık. Barley canımı verdireceğim resmen. Barley öldü aga, tamam. Hep atıcı değil. Evet. Oha! İkisi aynı anda öldü. Evet, böyle birincilik kupası alabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Dynamike 18 rütbede yaptık. Nasıl arkadaşlar, hangi savaşçılarınızı alacağınızı ben yorumlara yazacağım. Yani ben unuttum, videoyu sarmak istemiyorum derseniz şeyler açık olduğunda, yorumlar açıksa yazacağım hangi savaşçıları alacağınızı ve böylece daha çok hızlı kupa kasabilirsiniz. Şimdi ikinci bir savaşçımız ise Bull. Diğer savaşçımız ise Bull arkadaşlar. Başlayalım. Ama ortada doğarsanız olmuyor Bull'la. Yani ortada doğmamız lazım. Evet. Atıcı doğmamız lazım. Bull'la nasıl kupa kasılır? Atıcı değil, bir yere vuramıyor diyeceksin. Menzil kısa diyeceksin. Büyük ihtimalle. Ama arkadaşlar beklediğinizde, en ortaya gittiğinizde, Allah, Leon bana inşallah gelmez. En ortaya gittiğinizde hem yakın menzil hem karakteriniz yakınsa, yani dövüşeceğiniz karakteriniz yakınsa kazanabiliyorsunuz. Yani güzel bir map. Ben şahsen beğendim ama ortada doğmazsak daha güzel olur diyebilirim. Evet. Aha, Edgar, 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 Edgar. Edgar sıkıntı. Leon oradan al. Leon onu aldı. Bravo Leon. Aga Brock inşallah bana gelmez, tamam. Burada Leon da burada güzel. Güzel. Evet, şimdi şöyle kıpır kıpır olun ki ateş edemesinler. Dynamike ultiyi saklıyor zaten.
Leon orada, Erik Dalı AFK mı yok? AFK gibi gösteriyorlar. Yakalanışta şey yapıyorlar. Ama yanlışlıkla şunun üstüne binerseniz GG. Kaç adam var ya burada? Dördüncüsünde. Hadi oradan Dynamike alacak kesin. Kanka ya. Evet, şimdi ben Leon'u alacağım. Oradan hadi hadi. Şuradan Brock alalım hemen. Leon kardeş. Aldı birini. Neyse vallahi çok hızlı kupa kasılıyor. Diğer bir karakterimiz ile arkadaşlar şey. Diğer karakterimiz ise gösteriyorum. Diğer karakterimiz ise Shelly. Ama Shelly'nin hedef tahtası aksesuarına şey var. İhtiyacı var. Videomun. Ama şeye geçelim. Savaşa geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, böyle şanssızlıklara uğrayabilirsiniz. Yalnız atıcı olursa sıçtınız demektir. Aga ben şöyle kıpır kıpır olacağım. Hayır abi. Zaten şöyle yakından adamı pert eder. Alacağım. Allah belanızı versin. Neyse, şöyle az kupa alabiliyorsunuz. Buradan da böyle bir mesaj verelim. Ben aşağıya karakterleri alacağım. Direkt abi 11.050 kupa olduk. Yani 100'e yaklaştık mesela. Bunu rahatsız etmeye açalım. Sessiz sohbeti açmayalım. Tamam. Diğer bir karakterimiz ise geçelim. Diğer bir karakterimiz ise Rosa arkadaşlar. Ben bunları yorumlara yazacağım. Eğer yorumlar kapalıysa siz videodan izlersiniz. Hemen başlayalım. Evet, yine şanssızlığa uğradık arkadaşlar. Barley çıktı bu sefer. Aksesuarda bastı can vurma aksesuarını. Ya şu Barley'i bir öldürün ya. Öldürün. Şu Barley benim canımı alacak. Hadi hadi hadi. Abi ben tam ortada duruyorum abi. İnşallah geberir. Uf, gerizekalı ya. Ultiyi bana atmadı. Aga ben şeye gidiyorum. Ananın. Neyse. Olabilir. Bizim yolumuzda böyle kısmetmiş. Neyse, burada bir kutu aç. Ama kutu mu bu? Yok. Hemen şöyle bunu kime verelim? Sen diye veremiyoruz. Kime verelim? Ben şeye. Bunu 8 bite vereceğim. 8 bit çok çok seviyorum.
Evet, yükseltilebilir. Gerçekten çok seviyorum. Çünkü atışları deli gibi. Hesabımda maxlanmak üzere bu arada. Aksesuarı çok güzel. Ben bayılıyorum şahsen. Neyse, diğer karakterimize. Bu son karakterimiz. Diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer